Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Güneşli bir ocak gününden. Şöyle Mayıs yavrumuzu çıkarıp dışarı toprak banyosu yapsın diye. Maşallah oğluma. Bu Niyazi amcadan aldım geçen seneki kırmızı horozun yavruları. Kalemini taşını görüyorsunuz. Tavuk çağırıyor yanında, veya kızgın zaten. Horozlarımız kümeste. Beyaz horozumuz geziyor dışarıda. Bir tane de çil horozumuz var. O da geziyor dışarıda. Beyazı tutmuyor, daha kızmadı o kadar. Tutacak kadar. <clears throat> Ben çalıştığım için arkadaşlar sürekli video atamıyorum. Sürekli yorum geliyor abi video video diye. Ee, sürekli atamıyorum. Şimdi size bir bilgi videosu çekeceğim bu sefer bugün de. Hayvanlar toprak banyosu hakkında. Ee, biliyorsunuz benim hayvanlar sürekli kümeste duruyor. Aslan Paça, gel sen de bir görsünler aslanım benim. Bu da Paça. Kümesimizin bekçisi arkadaşlar. Bu. Biliyorsunuz arkadaşlar benim hayvanlar sürekli kümeste duruyor. Maşallah bakın fizikli boylu. Yerinde de durmaz hırstan. Böyle bir hayvan. Daha Mayıs yavrusu. Oradan çatıya mı uçacaksın? Arkadaşlar toprak banyosu hakkında biraz konuşacağım size. Bugün. Ee, hayvanlar toprakta işindiğinde zaten hep biliyorsunuz kümeste kalıyor. Benim kümeslerim sunta. Kümeste bit olur, pire olur. Ben ilaçlarını yapıyorum yeterince. Bit ilacı olsun, kireç olsun. Ondan sonra alt temizlikleri olsun, her şeyini yapıyorum. Ama ee, bit geldi mi bir sefer gitmez arkadaşlar böyle. O yüzden ee, ilaç falan da fayda etmiyor. Veya bir şey yaptım ben, denedim. Olmuyor yani. O yüzden hayvanlarınızı iki günde bir, üç günde bir böyle güneşli havalarda, güneşli havalar olduğunda çıkarın arkadaşlar. Bir bit pire banyosu yapsın dışarıda. Mesela güneş var şu an dışarıda. Ben hangisini çıkartırsam çıkartayım dışarı, hepsi yapar. Bit pire banyosunu. Alın arkadaşlar, açayım size çilli. Çilli çıksın, alın görün arkadaşlar. Gel. Gel oğlum. Şşt, sen değil. Sen değil. Çilli gelecek, sen değil. Hayır oğlum, sen değil. Gel bakayım. Gel oğlum.
Sen değil oğlum. Sen değil. Görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir daha. Bunlar hafif kilo. Taşçı, tırnakçı. Çok güzel hayvanlar. Bakın altları kuru arkadaşlar, görüyorsunuz böyle. Altlarına toprak atarım. Bir de saman şöyle şey atarım. Şey. Bunun da aynı şekil. Bakın arkadaşlar. Böyle olacak altları. Salacaksınız arkadaşlar böyle alın. Toprakta işinecekler. Böyle. Ve bu videonun sonuna doğru size bir sürprizim var arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. İnşallah. Hem bacakları hareket eder arkadaşlar. Bacak kasları gelişmiş olur. Hem de bit olmaz. Mesela yüzü beyaz mı? Kırmızı değil mi bunlar gibi? Bit vardır. Kan emiyordur. Salacaksınız arkadaşlar. Bakın neşesine hayvanları. Salacaksınız. Gezecekler. Paça hayır oğlum. Paçada yeni kepek aldım geldim arkadaşlar. Mamayla. Şöyle. Karışık mama aldım. İki çeşit. Kepekle mama veriyorum onu. Kışın soğukta mecbur. Şöyle koyalım. Kışın soğukta arkadaşlar köpeğiniz varsa yal çalın kepekle. Et suyundan. Görüyorsunuz arkadaşlar hırsı. Aslan oğlum benim. Gel. Bu bir tane. Bunun adı Cin Ali. Bu bir tane. Taş, tırnak, gırtlakçılı, atkı, her şey var. Ne arıyorsanız da Mayıs yavrusu. Üstüne de çok katar da. Gel oğlum gel gel. Bakın bak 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 hırsa bak. Gel. Hayır. Hayır oğlum. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Maşallah sana. Bakın şunun ayakları arkadaşlar. Köpekten korkuyor. Paça her yere geliyor zaten peşimde. Gel paça oğlum. Eşiniyor görüyorsunuz. Bayağıdır bir atom karışım da yapmıyoruz arkadaşlar video olarak. Size göstermek için. Bir ara kışın ne verilecek? Hayvanlara ne verilir? Atom olarak onu da göstereyim size. İmparatoru kapattık. Niyaz amcamdan gel. Artık onu hazırlayacağız. Paça sen bir git oğlum hadi bakayım. Hadi oğlum. Hadi gel. Hadi oğlum. Hadi git bakalım şöyle. Hayır. Paça hayır. Dur orada. Gelme.
Arkadaşlar bu çil için çok yazan var. Bana Facebook üzerinden ulaşıyorlar. Genellikle. Veya numaramı bırakıyorum, oradan arayan yazan var. Ee, satılık mı öyle mi böyle mi diye. Satılık var. Sonuçta dokuz on tane horozumuz var sadece burada köydeki çiftlik hariç. Fakat şurada e, buğdayın kilosu on lira olmuş. Öyle herkes ucuza şey yapıyor. Biz de boş hayvanlara bakmıyoruz arkadaşlar. Biz de bu hayvanları öyle iki milyara üç milyara almadık. Biz de bu hayvanlara bunları çıkarmak için, böyle kaliteli hayvanlar çıkarmak için çok para verdik yani. Biz de bunları öyle pazardan almadık. Bunların babalarını, analarını alın kendiniz görün. Hırslarını, şeylerini. Hayır. Hemen bak gördü, durmuyor yerinde. Hayır. Alın kendiniz görün arkadaşlar. Biz de bunlara para verdik. Bunların anaçlarına. Bunlar boş hayvan değil. Bunlar da Mayıs yavrusu. üç ay sonra yaşına girecekler. üç buçuk ay sonra. Hayır. Hırslarını kendiniz görün. Bakın durmuyorlar yerinde. Arkadaşlar dediğim gibi herkes bedavacı. Herkes şey olmuş. Ucuza alışmış. Yok öyle, yok böyle, öyle. Bir dünya yok. Kimse hayvanına boşa bakmıyor. Kimse de bu devirde hayvanına boş ekmek vermez. Yem vermez. Buğdayın dediğim gibi kilosu on lira. Maşallah hayvanlarımız hepsi güzel. Bakın bit banyosu yapacağım. Yapalım görsünler seni. Aslan oğlum be. Maşallah sana. Bacakları gözüküyor. Hayır. Hayır. Hemen giriyorlar işte böyle bir yerine arkadaşlar. Hırs başka bir şey. Bakın bak bak hemen gidiyor. Hayır. Hayır. Hayır oğlum. Kavga yok. Dur şuraya bekle. Burada bekle sen. Arap sen git oğlum hadi. Hadi oğlum. Yaramazlar. Bunlar böyle. Sürprize gelelim arkadaşlar.
Maşallah. Maşallah. Maşallah oğlum. Maşallah kızım sana. Güzel kızım benim. Arkadaşlar bu ee, yeni gelen imparatorun horozunla bu küllünün bu küllünün yumurtaları. Kaşı gözü görüyorsunuz. Bunun sülalesi de Düzce'den Hikmet Neviç abimdendir. Tohum soyunu sopunu bilen bilir zaten. Ayaklarını falan şöyle göstereyim size. Bakın kendiniz görün. Taşını kalemini. Bunlar boş hayvanlar değil. Heh. Son olarak da sürprizim buydu arkadaşlar size. İnşallah on yedisini yatırdım. Bugün iki gün oldu. Bugün on dokuzu. Videoyu da en yakın zamanda yayınlarım. Arap yapma oğlum hadi. Bak keyfine bak. Bırak didişmeyi. Hadi oğlum. Hadi Arap'ım. Hadi oğlum. Hadi keyfine bak hadi. Hadi oğlum. Aslan oğlum benim. Maşallah sana. Hayır Arap hayır. Evet arkadaşlar, bugün diyeceklerim göstereceklerim bu kadar. Sürprizli bir video oldu size. Bakın şimdi kızdı. Muşille felaket. Bugün diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Böyle bit banyoda yaptırıyorum hepsini teker teker. Kümesimiz böyle. Paçamız yatıyor. Arkadaşlar dediğim gibi satılık hayvan istiyor herkes soruyor. Öyle e, bin liraya iki bin liraya hayvan arıyorsanız kesin yiyin öyle hayvanları. Yani kesmelik kesmelik alırsınız. He. Olur. Kör olur. Dövüşe çıkmaz hayvan. Topal olur. Yavru almak için, damızlık almak için kullanırsınız. O zaman olur iki milyara, iki buçuğa, üçe bulursunuz. Fakat böyle dövüşecek hayvanları. Aha bakın maşallah. Şuna bakın arkadaşlar. Bunun hiçbir şey eksiği yok ya. Kanadında, kuyruğunda. Böyle hayvanları almanız çok zor yani. Öyle üç yüze beş yüze bine hayvan yok. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Şöyle size de bir son çilimi göstereyim. Gel oğlum aslanım benim. Bu da kardeşler arkadaşlar. Alın görün. Kendiniz. Ben bir şey demiyorum. Hepsi ortada hayvanların. Yalan dolan yok. Maşallah oğlum maşallah. Alın kendiniz imza atın. Maşallah sana. Bunlar boş hayvanlar değil. Daha bunlar Mayıs yavrusu arkadaşlar.
Daha yeni kızıyorlar. Daha yeni sıkıyorlar kendilerini. Dediğim gibi arkadaşlar. Maşallah. Maşallah oğlum sana. Arkadaşlar bana e, sadece Şşt, hayır oğlum. Sadece ciddi alıcılar yazarsa ben de videolu olarak, fotoğraflı olarak yardımcı olurum arkadaşlara. Herkese teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yavrular çıksın, onların da videosunu çekerim inşallah. Köyde de var daha tavuklar orası. Onların da çekeriz inşallah size daha videolarını. Hayvanlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Maşallah. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum.